Merhaba. Bugün sizlere iki bin yirmi beş yılında gerçekten online olarak nasıl para kazanabileceğinizi adım adım anlatacağım. Eminim siz de internette dolaşırken şu yöntemle ayda on bin dolar kazan, sadece telefondan çalışarak hayatını değiştir gibi yüzlerce video görmüşsünüzdür. Çoğu kulağa güzel geliyor ama iş pratiğe gelince pek de öyle olmuyor, değil mi? Çünkü bu yöntemlerin birçoğu ya eskimiş durumda ya da artık öyle bir rekabet var ki sıfırdan başlayan biri için başarı ihtimali neredeyse sıfıra yakın. İşte bu yüzden bugün size gerçekten işe yarayan, güncel, uygulanabilir ve iki bin yirmi beşin trendleriyle uyumlu yöntemleri göstereceğim. Videoya başlamadan önce kanalımıza abone olmayı, videoyu beğenmeyi ve yorum yapmayı unutmayın. Dijital Sermaye Akademi ailesine hoş geldiniz. Eski yöntemler artık işe yaramıyor. Öncelikle şunu kabullenelim. Eskiden çok kazandıran birçok yöntem artık geçerliliğini yitirdi. iki bin on beşten iki bin on sekiz arasında YouTube'a içerik atmak kolaydı, algoritma destekliyordu, rekabet azdı. Bugün ise yüz binlerce içerik üreticisi var ve öne çıkmak için çok daha profesyonel çalışmak gerekiyor. iki bin yirmide Amazon F B A veya dropshipping gerçekten büyük fırsatlar sunuyordu. Ama şimdi reklam maliyetleri arttı, kargo süreçleri zorlaştı, kar marjları düştü. iki bin yirmi birde N F T ve kripto paralar herkesin dilindeydi. O dönem gerçekten milyonlar kazananlar oldu ama şu anda o hype büyük ölçüde söndü. iki bin yirmi iki ile iki bin yirmi üç döneminde TikTok ve Reels içerikleriyle patlama yaşanabiliyordu. Bugün hala fırsatlar var ama rekabet inanılmaz seviyede. Yani anlayacağınız kopyala yapıştır mantığıyla eski yöntemleri uygulamak artık çalışmıyor. Yeni fırsatlar, yeni teknolojilerle birleştiğinde ortaya çıkıyor. iki bin yirmi beşin anahtarı kaldıraç etkisi, leverage. Burada kritik nokta şu. Zamanınızı satmak yerine sistemlerinizi satmalısınız. Eğer işiniz sizin emeğinize bağımlıysa asla finansal özgürlüğe ulaşamazsınız. Çünkü gün sadece yirmi dört saat. Ama sistemler kurarsanız siz uyurken bile gelir elde edebilirsiniz. Ve işte tam da burada yapay zeka, A I ve otomasyon devreye giriyor. A I artık sadece bir trend değil, iş dünyasının temel taşı. Fikirleri saniyeler içinde prototipe dönüştürüyor. Pazarlama ve reklam süreçlerini otomatikleştiriyor. Hatta müşteri desteğini, analizleri ve raporlamayı bile devralıyor. iki bin yirmi beşte en büyük farkı yaratacak olan şey A I artı dijital ürün artı otomasyon üçgenini kurabilmek.
iki bin yirmi beşte gerçekten işe yarayacak yöntemler. Bir yapay zeka ile içerik üretimi. Artık blog yazıları, e-kitaplar, rehberler, eğitim setleri, sunumlar, hatta uygulamalar bile A I ile hazırlanabiliyor. Örneğin bir kişisel gelişim rehberi hazırlayıp e-kitap olarak satabilirsiniz. Bir finans yönetimi tablosu üretip Notion veya Excel şablonu halinde paylaşabilirsiniz. Bir blog açıp A I destekli yazılarla Google'da üst sıralara çıkabilirsiniz. Bu işin güzelliği şu: bir kez üretiyorsunuz, defalarca satıyorsunuz. İki kişisel marka ve video içerik. İnsanlar artık büyük markalara değil, bireylere güveniyor. Siz de bildiğiniz bir konuda içerik üretirseniz insanlar sizi takip eder. Burada kamera karşısına çıkmanız bile şart değil. A I senaryo yazıyor. A I seslendirme yapıyor. A I görseller oluşturuyor. Böylece yüzünüzü göstermeden bile bir YouTube veya TikTok kanalı açıp gelir elde edebilirsiniz. üç. Dijital ürünler ve eğitimler. iki bin yirmi beşin en büyük fırsatlarından biri dijital ürünler. Çünkü üretim maliyeti sıfıra yakın ama satışı sınırsız. Canva tasarımları, Notion şablonları, Udemy kursları, kendi hazırladığınız P D F rehberler Gumroad, Etsy veya kendi web siteniz üzerinden bunları satabilirsiniz. Bunun en güzel yanı ürün bir kez hazırlandığında defalarca satılabilmesi. Yani pasif gelir modeli için mükemmel. dört Otomasyonlu online işletmeler. Dropshipping, e-ticaret veya danışmanlık gibi işler hala yapılabilir ama fark artık otomasyon. Müşteri e-postalarına A I cevap verebilir. Reklam testlerini A I yönetebilir. Sipariş süreçlerini yazılımlar takip edebilir. Böylece sizin çalışmanıza gerek kalmadan sistem kendi kendine işleyebilir. beş Freelance Plus A I gücü. Freelance işlerde de büyük fırsat var. Ama sıradan bir freelancer yerine A I destekli freelancer olursanız çok daha değerli hale gelirsiniz. Grafik tasarımcı değil, A I destekli tasarımcı. Yazılımcı değil, A I ile hızlı prototip çıkaran yazılımcı. Editör değil, A I ile kitlelere ulaşan içerik yöneticisi. Müşteriler için hem hızlı, hem ucuz, hem de kaliteli iş çıkardığınızda rakiplerinizin önüne geçebilirsiniz. Özet ve yorum. Kısacası iki bin yirmi beşte internette para kazanmak için eski yöntemleri bırakın. Onlar artık doygun. A I, otomasyon ve dijital ürünlere odaklanın. Zamanınızı satmayın, sistem kurun. Bugün başlamayan yarın daha da zorlanacak. Çünkü teknoloji hızla ilerliyor ve fırsatlar hızlıca el değiştiriyor. Eğer bu konuları daha detaylı öğrenmek ve adım adım kendi online gelir modelini kurmak istiyorsan, bu kanalda paylaşacağım diğer videoları da mutlaka izle. Ayrıca kanalımıza abone olmayı unutma.